Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün de Bus Driver Simulator 19 oyununu inceleyeceğiz. Şöyle bir ayarlarına falan bakacağız arkadaşlar. Araçlara bakacağız. Neler var neler yok. Evet, gördüğünüz gibi servisler, dolmuşlar, yolcu otobüsleri, belediye otobüsleri, birçok seçenek var arkadaşlar. Oyunu oyun indir web sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Arkadaşlar oyunu şu an yeni indirmiş biri gibi çekeceğim videoyu. Oyuna ilk girdiğimizde böyle bir seçenek geliyor. Rusça mı Bulgarca mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle Rusçadır. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Taktiğimiz şu. 1, 2, 3, 4 ya. İkinciye tıklıyorsunuz. Yine 1, 2, 3, 4'ten ikinciye tekrar tıklıyorsunuz. İngilizce seçenek var. Bundan daha iyisi Türkçe seçenek de var arkadaşlar. Bu ayarlarımızı yaptık. Onun dışında genel ayarlarda fare hassasiyetini değiştirebilirsiniz. %30 ideal arkadaşlar. Yani onu %30 ve 50 arasında tutabilirsiniz. Fazlası zarar, azı da odun gibi oluyor. Hiç gerek yok. Arkadaşlar video ayarlarında normal bildiğiniz oyun kalitesi, çözünürlük, tam ekran, yarım ekran, görüş mesafesi ve ayna ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Seste de arkadaşlar mesela müzik sesini kısalım. Ses ayarları var burada. Normal şöyle tıkladığınız zaman oyun içi seslere geçer. Burada da ses düzeyi var. Kontrollerde de arkadaşlar zaten her şeyi Türkçe yaptık. Buradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Aracı nasıl çalıştırırım, nasıl sürerim? İşte ileri, sağ, sol, motor, vites, korna, silecek, far. Hatta burada biraz daha gelişmiş ayarlar var. Radyo, çekici çağırma, harita gibi. Ve bir de arkadaşlar hassasiyet ayarları var. Yani mesela fren böyle normal bir fren gibi biraz yavaş yavaş mı dursun? Birden ABS gibi kitlesin mi aracı? Ya da ben şöyle uzaktan basayım ileri doğru dursun gibi. Ya da aynı şekilde gazı birden böyle bastığınızda araç uçsun mu? Bunların hepsinin hassasiyetini de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi dili uygula dedik arkadaşlar. Buradan sadece dili seçtik biz. Diğerleriyle oynamadık. Onları kendi kafanıza göre mesela radyo V'ymiş, radyo R olsun diyebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar yapımcılar var, bir de çıkış var. Şimdi oynaya girdik. Arkadaşlar burada 3 tane bölüm var. Senaryolar bölümünü kullanmayacağız. Eğitim ve kariyer var. Eğitimi şöyle kullanabilirsiniz. Hiç oyunla ilgili veya daha önceki Bus Driver oyunlarıyla ilgili bilginiz yoksa. Ha, bu arada arkadaşlar bizim kanalımızda Bus Driver var. Ama o oyunla bu oyun arasında yıllar olduğu için, yaklaşık arasında bir 10 sene olduğu için belki daha fazladır. Yani oyunlar değişti. Bu oyun artık biraz Bus Simulator tarzı, biraz bu OMSI Bus Simulator tarzı bir oyun olduğu için eğitime girebilirsiniz. Eğitime girdiğimizde nasıl otobüs süreceğini öğrenin ve D sınıfı sürücü belgesi alın. Evet, D sınıfı alıyoruz. Vitesler var arkadaşlar. Düz vites, otomatik vites diye. Şöyle eğitime giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyuna hoş geldiniz falan filan. Şimdi burada biraz tuşlardan da bahsedeceğiz. Aracı nasıl çalıştıracağız, neler yapacağız, bunların hepsini tek tek gösterelim. F1'e bastığınız zaman arkadaşlar aracı süreceğiniz modu seçin diyor. Yani sizin bir direksiyon setiniz varsa o şekilde joystick, mouse veya arkadaşlar klavye. Biz klavyeyi seçtik. Şöyle aracı da bir gösterelim. Birkaç tane tuş ayarını da göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle mouse'u aldığınız zaman aracı sadece mouse'la sürüyorsunuz arkadaşlar. Yani gene her şey şeyde bitiyor. Klavyede bitiyor. Ama bu şekilde de sürebilirsiniz. Onu da bir gösterelim dedim. Onun dışında C tuşuyla arkadaşlar şöyle aracın dış kamerasını görüyorsunuz. Ben WASD ile sürüyorum. Bununla eğitim başlatıyor arkadaşlar. Yani böyle ufak bir hat veriyor size. Ya aslında tuşları falan daha detaylı görmemiz için biz bir yolculuğa çıkalım bence. Bir kariyer diyelim. Bir kariyer başlatalım. Arkadaşlar oyuna ilk girişte size Serpukhov Rusya ve Köln Almanya'dan başlangıç veriyor. Burada kışı da seçebiliyorsunuz Rusya şartlarından dolayı. Hadi Rusya diyelim biz.
Evet, oyunumuz yükleniyor. Bir de arkadaşlar garajlardaki araçlara da bakalım. Neler var neler yok. Bu az önceki arkadaşlar baktığımız araç. Ufak. Yaklaşık arkadaşlar 50 yolcu civarında alıyor. Burada da Paz var. Bu Paz'dan ETS'de videomuz var arkadaşlar. Çift kapı. 36 kişi taşıyor. Ama az yakıyor, onu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar 110 kişi taşıyan eski bir aracımız var. Biraz Ikarus tarzı. Burada da arkadaşlar artık teknolojik bir araç var. Mercedes Citaro var. Otobüsler biraz daha büyüyor. 44 kişi taşıyan Mankoak. Ha, bu arada bu otobüs büyük. Neden diğeri daha çok taşıyor demeyin. O ayakta alıyor. Bu ayakta alamıyor. Ama bunun büyüğü var arkadaşlar. 53 kişilik çift dingil Mankoak G. Bir de arkadaşlar Mercedes Connecto var. Gene çift dingil. Ikarus var. Ikarus muhteşem bir araç. 75 kişi alıyor. Sesi süper. Ya böyle araçlar çok arkadaşlar. Böyle eski arabalar falan da var. Onun dışında mesela kendi aracınızı modifiye edebilirsiniz. Süsleyebilirsiniz. Yani bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın burada yedek parça falan var arkadaşlar. Yedek parça takabilirsiniz. Onun dışında bu arada biz aracı seçmeyi unuttuk. Şimdi arkadaşlar rotaya geleceğim ama orada bir şey daha gösterecektim. Yedek parça bölümü de burada. Mesela aracı boyayabilirsiniz. Perde falan takabilirsiniz. Artık onlar size kalmış. Şehre dönüşü var. Özel rota var. Biz rota seç diyelim. Arkadaşlar rotayı da tren istasyonundan başlıyor. Lenin Meydanı var. Otobüs durağı var. Lenin Meydanı'nda gene giden bir var. Progonnaya Sokak, tren istasyonu ve Oka var. Oka neymiş? Oka bayağı uzunmuş. Mesela Lenin Meydanı diyelim arkadaşlar. Burası iyi duruyor. Şöyle rotayı seç diyorsunuz. Bakın burada gideceğiniz duraklar mesela Kasap Kültür Evi, Rusya'dayız bu arada. İşte okul, banka, Çekov Caddesi ve en son Lenin Meydanı'nın durak saatleri yazıyor. Çok geç kalmayın derim arkadaşlar. Sıkıntı olabiliyor. R tuşuyla aracımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. R tuşuyla.
Yani R tuşuyla öncelikle aracımı çalıştırdık. Z tuşuyla arkadaşlar el freni. Evet, Z ile de el frenini hallediyoruz. Şöyle bir duralım. Onun dışında arkadaşlar C ile içeri ve dışarı kameralarını ayarlıyoruz. Tabi 4 tane kamera sistemi var. Bu aracın her yerini gösterir. Mouse'la da hareket edebilirsiniz. Bu arada bu araba gidiyor. Şöyle el freni çekelim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir dış kamerayı alacağım. Dörtlüleri uyarı ışıklarını CTRL ile açıyorsunuz. E ile sağ, Q ile sol sinyal, F ile arkadaşlar ön kapıyı açarsınız. G ile de arka kapıyı açarsınız. Space korna, V radyo, L far, K iç ışıklar, bir de kokpit ışığı var, J. Arkadaşlar M büyük harita. Tab'a basarsanız durak isimlerini görürsünüz. Rotanızı görürsünüz. Ne yapacağınızı görürsünüz. Onun dışında B tuşu arkadaşlar silecek. Onu da şöyle gösterelim. Silecekler de böyle çalışıyor. P ile arkadaşlar küçük haritayı açarsınız. P küçük harita. Onun dışında unuttuğumuz önemli başka ne var düşünüyorum. G var. G'yi söylemiştik pardon. Yani arkadaşlar tuşlar aşağı yukarı bu şekilde. İki çeşit haritamız var işte. Radyoyu zaten az önce söylemiştik. Şu an radyoyu açmayacağım. Bir de arkadaşlar vitesle oynuyorsanız tabii ki vites ayarlarını da yapmayı unutmayın. O da çok önemli. Bu arada biz şöyle hafiften bir artık bir yanaşalım. Bakın arkadaşlar yolcular böyle yanaşıyor. Kapıyı açtık. Yolcu binmiyor. Niye binmiyor? Arkadan bin. Arkadaşlar öncelikle hattı alacağız galiba ya. Sanki öyle bir durum var gibi. Bu arada geri vitese geçmek için onu da söyleyeyim. X'e basmanız gerekiyor arkadaşlar. Burası neymiş? Rotayı iptal etmekmiş. Yo, biz doğru yapmışız.
Bizim durak bura değilmiş arkadaşlar. Durak bura olmazsa nasıl binsinler? Evet buyurun. Binin bakalım. Şimdi arkadaşlar kapıları kapatalım. Şöyle içeri geçelim. Bu arada arkadaşlar bakın mesela direksiyon biraz yavaş dönüyor ya. Bunu mesela siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunların ayarlarını yapacağız zaten. Bu arada direksiyon çok yavaş dönüyor ya. Buna bir ayar çekmemiz lazım. Böyle nasıl sürelim? Direksiyon duyarlılığı şöyle biraz arttırsak nasıl olur? Evet, eskiye göre daha iyi. Ama sanki bu ayar değil gibi arkadaşlar. Ona bir bakmak lazım. Rusya'da şu an kış da var. Işıklara geçmeyin arkadaşlar. Işıklara dikkat edin. Bu arada aracın amortisörleri bayağı iyi.
Sen de binecek mi? Niye nazlanıyorsun kardeşim, binsene ya. Evet arkadaşlar, yolcu durumumuz şu an iyi. Şu bodyci abi var. Şapkalı var. Bir de burada bir çok yakışıklı bir abi var. Bunların hiçbiri de Rus'a benzemiyor. Hepsi göçmen. Bu arada arkadaşlar yaya çarptık. Yaya ne kadar güçlüyse otobüs yamuldu. Şöyle kapıyı açalım, biraz Rus havası gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yandaki ekranda her şey yazıyor. Yediğiniz cezalar, duraklara kalan mesafeler, duraklardaki süreler, her şey var. Yani oyun böyle bir oyun. Bundan sonra arkadaşlar bunu oynayacağız. Şöyle bir duralım. Son yolcuyu da alalım ve sizlere veda edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra Bus Driver 19 oyununda yeni otobüslerle, hatta bu otobüste de bir tane hat yapacağım. Bundan sonra arkadaşlar sefere çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.